Ya Allah Allah.
Ne oluyor kardeşim?
Pardon birader ya. Ya zaten eğilemiyorum. Sinirlerim bozuk.
Önüne baksana kardeşim sen de.
Tamam tamam sakin.
Arkadaşım dikkat etsenize ya.
Tamam.
Ekmek paramız bu bizim.
Ali, sende sıra, dikkat et.
Anlaşıldı. Yürü lan yürü hadi.
Sen kime dayılanıyorsun ya ha? Sen kime dayılanıyorsun kardeşim?
Dayı. Tamam dayıcım tamam.
Allah Allah ya.
Tamam dayılanan falan yok.
Ya bir dakika bırak ya.
Tamam
Hadi kardeşim hadi hadi.
Sakin olun.
Geç ya geç hadi. Tamam
Yok bir şey, tamam tamam yok bir şey.
Ya tamam yok bir şey beyler.
Komiserim ne zaman harekete geçeceğiz?
Ali çocuğu çatışma alanından uzaklaştırdığı an. Haber gelecek. Hazır ol.
Efe. Efe. Gel buraya gel.
Baba!
Ya sen kime diyorsun kardeşim? Bu bizim ekmek paramız diyorum ya. Yerlere döküldü.
Tamam tuzak kurmuşlar. Tuzak kurmuşlar. Ateş edin gebertin hepsini.
Çık hadi çık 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 çık. Çapraz ateşi alacağız.
Tekneye doğru.
Korkma oğlum korkma.
Ali'nin üzerindeki ateşi çekin. Efe'yi emniyete alın. Ali, komuta sende. Hadi. Timur!
Gazla lan gazla!
Efe! Efe! Efe iyi misin yavrum?
Dedeciğim çok korktum.
Her şey bitti yavrum, merak etme.
Oğlum.
Baba bir daha beni sakın bırakma.
Asla bırakmayacağım.
Mesut'a destek yolladık mı?
Şu kaçanların peşine adam taktınız mı?
Evet komiserim.
Hadi hadi bakma bakma.
Liman çıkışları tutuldu abi.
Bak, Taze taze Murat.
Çemberi yarmaları zor. Ama asıl büyük balık kaçtı abi.
O konuda Mesut abin söyleyecek son sözü lan.
Daha fazla sis lazım, daha fazla.
İstediğin kadar sisle. Timur!
Geber ulan!
Pınar! Bak sana kimi göstereceğim.
Kim Ali kim?
Efe Bey tabii ki kim olacak? Efe Bey!
İyi mi Efe Ali?
İyi iyi süper süper.
Oh.
Hiçbir şey yok merak etme.
Birazdan evde oluruz.
Ay tamam.
Takviye ambulans istiyorum.
Efe görüyor musun?
Burada çok yaralı var. Anlaşıldı mı?
Bak anneannene bak.
Yaralı olmayan arkadaşları bizim minibüse alalım, tamam? Hadi.
Geçmiş olsun baba.
Evet, takviye ambulans. Çok sayıda yaralı var.
Cümlemize. Gene harikaydınız arkadaşlar. Sağ olun, teşekkürler, sağ olun.
Lafı mı olur baba? Zevkle.
Korktun mu? Bak babanla kavuştun.
Sağ ol.
Nasılsın?
Aslanım. Korkacak bir şey yok.
Mesut, ne yaptınız?
Dönüyoruz baba. Çok sayıda yaralı var. Timur'u vurdum. Denize düştü. Kurtulma ihtimali yok.
Aha. Açık denizde sağ kalamaz o.
Bak. Konuşmak ister misin buna? Bir şey söyle.
Aylin. Dalgıç ekibini ara. Denizi tarayıp cesetleri çıkarsın, tamam mı?
Tamam Rıza baba.
Hadi.
Çok özledim sizi anneciğim.
Şükürler olsun Allah'a. Kavuştuk ya yavrumuza.
Aşkım benim.
Vallahi Rıza baba fena daldı ortalığa ha.
Bu yaşta yine dayanamayıp atladın değil mi çatışmanın ortasına?
Aynen öyle oldu. Yalan yok.
Torunun mevzu bahisse gözüm hiçbir şey görmüyor.
Eyvallah. Sağ olun arkadaşlar. Bir daha 10 yıl doğum gününde, yılbaşında, bayramda, seyranda bana hediye düşünmenize gerek yok. Sizi muaf tutuyorum. En büyük hediyeyi verdiniz bana.
Bak bu lafını hatırlatırım ama ha.
Ben bu dediğini yazayım da sonra ileride elimizde delil olsun.
<laughs> Aman aman.
Ya bırak. İlk yaş gününde ağlarsın sen hediyem yok mu diye ya.
Biliyordum yavrumu getireceğinizi. İçimde hep bir umut vardı. Hepiniz sağ olun. Ne mutlu ki böyle bir aileye sahibim. Sen de Aylin'cim sağ ol. Sayenizde sağ salim geldi Efe.
Herkesin eline sağlık Ayla abla. Güzel bir ekip çalışması oldu.
Selin'cim sen de sağ ol. Ayrıca hoş geldin.
Sağ olun efendim. Geçmiş olsun tekrar.